Bugün sizlere yapımı basit ve neredeyse evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Şimdi önceden karışımımı hazırladığım için sonradan video yapmaya karar verdim. O yüzden direkt bu muhallebi karışımını anlatayım. Yaklaşık 1,5 litre süt, 1 paket vanilya, 10 yemek kaşığı, evet 10 yemek kaşığı şeker, bir de 6 yemek kaşığı un koydum ben buna. 2 tane de yumurta kattım. Şimdi bu kısık ateşte pişiyor. Diğer malzemeleri de anlatayım. Şöyle bir kase kadar süt, 200 gram labne, 1 yemek kaşığı tereyağı, kedi dili aldım paket. 12 tane bardak çıkacak bundan. Bir yemek kaşığı şekerle bir yemek kaşığı Nescafe'yi böyle karıştırdım. Size geri kalan tarifi de birazdan piştikten sonra anlatacağım. Şimdi muhallebiyi anlatıyorum. Muhallebi böyle bakın yoğun bir kıvam almaya başladı. Takribi bir 10-15 dakika pişiriyoruz. Biraz daha kıvam alınca ben bunu ocaktan alıp sütümü çok ılık, şu sütü ılık oluncaya kadar sadece bir 30 saniye kadar, yani 30 saniye kadar ısıtacağım. Maksat şekerle Nescafe'nin formu daha güzel erisin. Onu da şimdi piştikten sonra muhallebimiz sizlere göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi az öncekinden çok daha kıvamlı oldu. Bayağı bir karıştırdık. Oldu bu. Yani puding kıvamına geldi diyebilirim. Şöyle ocaktan alıyorum. Şimdi içine daha önceden hazır ettiğim bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağını içine katıyorum. Ve hala sıcakken karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle kaşığımı da içinde barındırayım. Şöyle eriyor gördüğünüz gibi. Ben bunu durmadan karıştıracağım. Bu işlemi ocaktan aldıktan sonra yaparsanız çok daha güzel oluyor. Çünkü tereyağını pişirmemiş oluyorsunuz. Bu arada tarifte 12 kaşık şeker diyordu. Ben bilerek 1-2 kaşık eksik koydum. Hem sağlık açısından hem de çok tatlı olmaması açısından böyle daha bir güzel oluyor bence. Şekeri az biraz düşük oldu mu, yani az oldu mu tatlıların, bana göre daha çok yenilesi oluyor.
Şimdi şöyle 200 gram labnemi de katıyorum. Dediğim gibi şekeri az olunca labnenin kıvamıyla daha güzel şey oluyor. Bir de bizimkiler fazla şekerli de sevmiyor.
Yok canım.
Şöyle bir aşağı bir yukarı götür getir hareketleriyle de güzelce karıştırabilirsiniz. Zaten ısının da yardımıyla çok güzel karışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi akıyor. Bunu karıştırdıktan sonra sütümü çok hafif ısıtıp kahvenin üstüne dökmeye başlayacağım. Onu da hemen size gösteririm. Şimdi sütü 30'a kadar saymanız yetecektir ısınması için. Çünkü çok sıcak olmaması gerekiyor. Bir 30 saniye bekletmeniz yeterli olacaktır. Maksat kahvemiz biraz buzdolabının o soğuk etkisi düşse kafi. Yeterli. Şimdi şöyle Nescafe'nin üstüne döküyorum. Şöyle şekeri erisin diye güzelce karıştırıyorum. Şimdi bunu bir köşeye alıp hemen kaselerimi hazırlayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle muhallebimize bir kaşık döküyoruz kaselere.
Bir kepçe.
Evet, bir kepçe, doğru söylüyor. Şöyle döktükten sonra hemen bırakıyorum. 12 tane kasem var bu arada. 12 taneye yetsin diye. İlk bir kepçeyi döküyorum. Bazılarına az geldi gibi oldu. Şöyle. İlla aynı olmasına gerek yok. Çünkü içine koyacağımız malzemeyle zaten bütünleşecek.
Şöyle. Sonra isteğe göre bunu koyabilirsiniz. Ben seviyorum. O yüzden şöyle ceviz, badem olur, fıstık olur. Ya da şey de olabilir. Siz söyleyin. Yulaf seviyorsanız yulaf da koyabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi kedi dillerini böyle hazırladığımız kahve, süt ve şekerli. Bunları böyle dizip ıslatıp diziyoruz. Sonra üstüne geri kalan muhallebiyi de dökeceğim. Şöyle. Daha fazla muhallebimiz soğumadan, soğudukça kalıp bağlıyor çünkü. Şöyle döküyoruz. Umarım <laughs> yeter. Şöyle gördüğünüz gibi. Siz daha böyle yoğun kıvamlı istiyorsanız şeyleri içine tam da dökebilirsiniz. Şimdi en sonda şöyle, tabi bunu bir tane süzgeç yardımıyla yapsanız çok daha güzel olacak. Kakao serpiştiriyoruz.
Kaşığı tam doldurma, daha güzel olur.
Son kaseme de dökeyim bari. Hatırı kalmasın. Ona pek puding kalmadı. Muhallebi. En sonunda tekrar şöyle kıyılmış cevizle üzerini süsleyeceğim. Antep fıstığı yapmak niyetindeydim. Küçük kız kardeşim sağ olsun bütün doğradığı Antep fıstıklarını oturup yediği için biz videoyu çekerken o da teker teker Antep fıstıklarını tüketti sağ olsun. Bir baktık ki tabak boş. Tekrar yapmaya da fırsat olmaz diyerekten şöyle tekrar cevizde karar kıldık, <laughs> öyle söyleyeyim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle. Şimdi bunları dolaba koyacağım. Tabii şimdi değil. Bir 10-15 dakika bekletip öyle dolaba koyacağım. Şimdi önce bir hatırlayalım neler yaptık. Önce muhallebimizi hazırladık. Şimdi size küçük bir özet geçeyim. Önce muhallebimi hazırladım. Muhallebim için ne yaptım? 5 veya 6 kaşık un kullandık. 1,5 litre süt kullandık. 2 yumurta kullandık. 1 paket vanilya kullandık. Bunları bir güzel kaynattık. Puding kıvamına gelince ocaktan aldık. Doğru, şekeri de unutmayalım. 10 kaşık şeker kullandık. Bunları güzelce kaynatıp muhallebi kıvamı aldıktan sonra ocaktan aldık. İçine ne koyduk? Bir kaşık tereyağı ve 200 gram labnemizi iyice karıştırdık. Bir köşeye bıraktık. O arada da sütümüzü ısıttık. Çok az ısıttık. Süt, şeker ve kahvemizi karıştırıp muhallebinin hazırlanışına geçtik. Orada da ne yaptık? Bir kepçe muhallebimizi kaselere döktük. Üstüne ceviz, sonra kahve suyuyla ıslattığımız kedi dillerini batırıp üstüne tekrar muhallebi döktük. Muhallebinin de üstüne kakao ve ceviz gezdirdik. Böylece tatlımız takribi 15-20 dakikada hazır olmuş oluyor. Afiyet olsun.